Kıymetli öğrencilerim merhaba. SMS video derslerimize hoş geldiniz. Denklem çözmeye 3 bilinmeyenli denklemlerin çözümüyle devam ediyoruz. Hadi hazırsanız başlayalım. 3 bilinmeyenli denklemlerin belirli bir metodu olmamakla birlikte denklemleri genişleterek, sadeleştirerek ve birbiriyle iletişime, işleme sokarak bizden istenilen ifadeyi bulabiliyoruz. Burada en önemli kısım bu denklemleri nasıl kullanacağımızı, nasıl istediğimize evireceğimizi, dönüştüreceğimizi iyi sezmek. Hadi o zaman başlayalım. Örnek 1'de ABC toplamı sorulmuş bize. 3 bilinmeyenli 2 denklem söz konusu. Ben burada hemen katsayıların toplamlarının 9 olduğunu fark ediyorum. Sizin de bunu fark etmenizi istiyorum. 6 ile 3'ün toplamı 9. O zaman buradan 9A'ya ulaştık. Artı diyoruz. 4B ile 5B'nin toplamı 9B yine ve artı 5C ile 4C'nin toplamı da 9C'ye ulaştırır bizi. Burada aslında denklemleri taraf tarafa topluyoruz. Dolayısıyla da eşitliğin sağında kalan şu sabitleri de toplamamız gerekecek. 19 ile 17'nin toplamı 36 diyoruz. Eşittir 36'yı da yazdım. Eşitliğin sonuna baktığımda 9 katsayıları ortak. Ortak çarpan parantezine aldığımda 9 parantezinde A artı B artı C'ye 36 diyorum. Buradan her tarafı 9'a bölersem ne olacaktır? Şu A artı B artı C ifadesi yalnız kalacaktır. 36'nın da 9'a bölümü 4. Bizden istenen zaten bu ABC toplamı değil miydi? Evet, o zaman ABC toplamını biz 36 bölü 9'dan 4 olarak bulmuş olduk. Soruyu çözerken dikkat ettiğimiz yer neydi? A, B ve C katsayılarını topladığımızda hepsinin 9 olmasıydı. Dolayısıyla biz burada taraf tarafa toplama yaparsak bir şeylere ulaşırız dedik ve gerçekten de öyle oldu. Evet, acaba ikinci soruda hangi yöntemi kullanacağız? Hemen bakıyorum, katsayılarını toplayayım bakalım. Yukarıdaki sorudan kopya çekeyim. 8, 5 daha 13, 5, 2 daha 7 olmadı. Bir de çıkarsam mı acaba diyorum. 5, 8'den 5 çıktım 3, 5'ten 2 çıktım 3, 4'ten 1 çıktım. Z'nin katsayısında gizli bir 1 var çünkü. 3. Bakın çıkarma yaptığımda aynı katsayılara ulaşıyorum yine yukarıdaki soru gibi. O zaman şöyle diyeceğiz aslında biz. Bu çıkarma değil de taraf tarafa çıkarma işlemi değil aslında bu. Taraf tarafa toplama işlemi vardır. Çıkarma işlemi yoktur. Şu denklemi eksiyle çarpmak diye bir şey var aslında burada. Hemen bu denklemi eksiyle çarpıyorum. Aslında eksiyle çarpmak dediğim şey de eksi 1 ile çarpmak. Eksiyle çarpınca eksi 5x, eksi 2y, eksi z eşittir eksi 15 oluyor yeni hali denklemimizin. Hemen taraf tarafa toplamamı yapıyorum. Yine 8x artı 5y artı 4z diye yazmak istiyorum. Eşittir 45. Yukarıdaki denklemi aynen yazdım. Taraf tarafa toplarsam x'leri kendi arasında, yani katsayısı x olanları kendi arasında. 8 eksi 5 kaç yaptı? 3 yaptı. 3x. Bunlardan kurtuldum, gönderiyorum. 5y eksi 2y ne yaptı? Artı 3y yaptı. Artı 4z eksi z, bu da artı 3z yapacak. 45'ten de 15'i çıkardığımda 30 olur değil mi? Benden istenen x, y, z toplamına bakın, yaklaşıyorum. Nasıl mı? Her Terimin yanında bir 3 katsayısı var. O zaman 3 ortak çarpanında 3 ortak çarpan parantezinde x artı y artı z eşittir 30 diyeceğiz. Her tarafı 3'e bölersek x, y, z toplamına ulaşacağız. Nasıl ulaşacağız? X, y, z toplamı eşittir 10 diyeceğiz. Üçüncü örneğimle devam ediyorum. Yine x, y ve z katsayılarının toplamları eşit olduğu için taraf tarafa toplama yapmak istiyorum. Çünkü bize x, y, z toplamı sorulmuş. Taraf tarafa toplama yaptığımda 7x artı 7y artı 7z eşittir 34'te de 15 topladığımda 49 olur değil mi? Hadi o zaman 7 ortak çarpan parantezi malumunuz. X artı y artı z diye yazdım. Eşit 49. Her tarafı 7'ye böleceğiz. Bölü 7, bölü 7 diyeceğiz. Şu 7'ler sadeleşecek. X, Y, Z toplamı yani bizden istenen ifade 49 bölü 7'den 7 olarak karşımıza gelecek. Evet, dördüncü örnekte 3 bilinmeyenli 3 denklemimiz var. Burada yine taraf tarafa toplama yapmak istiyorum. Bu çözümlü bir örnek ama biz her zamanki gibi adım adım tekrar çözüyoruz. Hadi o zaman bir tane x burada var, bir tane x burada var, 2x artı bir y burada, bir y burada, 2y artı bir z burada, bir z burada, 2z yaptı toplamda. Eşitliğin sağını da topluyorum. 14'e 6 ekledim, 20, 8 daha ekledim, 28. 2 ortak çarpan parantezini görüyorum. X artı y artı z eşittir 28. Her tarafı 2'ye böldüğümde arkadaşlar x, y, z toplamına 14 olarak ulaşacağım. Peki bizden istenen neydi? Bizden istenen y kaçtır? Hemen burayı açtım, temizledim gözümün önünü. Bizden istenen y'ydi. O zaman x ve z toplamını bilirsek eğer, x ve z toplamını şuradan bilirsek y kolayca karşımıza çıkacak. X ve Z toplamını zaten biz biliyoruz. Şuradaki denklem x ve z'nin toplamını bize veriyor. O zaman şu x ve şu z'nin toplamı hop şuradan yazalım hemen 8'miş. 8'e kaç eklersem 14 olur toplamı? 6 eklersem y eşittir 6'ya böylelikle ulaşmış olduk. Evet, 5. örnekte x artı k toplamı sorulmuş. Acaba x ve k toplamına nasıl ulaşırız? Arkadaşlar x ve k toplamına ulaşabilmeniz için y ve z'den kurtulmanız gerekiyor. Y ve z'den nasıl kurtulursunuz? Y'lerden bir tanesi eksi bir tanesi artı olmalı, katsayıları eşit olmalı ve birbirlerini götürmeliler toplandıklarında. Burada bakıyorum y'nin katsayısı eksi y, y'nin katsayısı eksi y. Katsayıları aynı. Aynı olursa toplandığında birbirlerini götürmezler. Farklı olsun istiyorum. <clears throat> Aynı şekilde bu z'lerin katsayılarının da farklı olması lazım ki toplandıklarında taraf tarafa işlem yaptığımızda bunlar birbirlerini götürsünler. Sonuç olarak yok etmek istediğim z ve y. Yok etmek istediğim z ve y. Çünkü ben x artı k'yı istiyorum. Z ve y'nin ortak olarak bulunduğu denklem hangisi? Şu ortadaki. O ortadakinin işaretini değiştirirsem z'ler ve y'ler yok olacak. İşaretini de nasıl değiştiriyorum? Bu denklemi eksiyle çarparak. Denklemi eksiyle çarptığımda yeni hali şöyle olacak. Eksi z Artı y eşittir eksi 4. Eksi ile çarpınca aslında işareti neyse tam tersine dönüşüyor. Eksi iken artı, artı iken eksi oluyor. Sezmek, sezgiler dediğimiz şey de tam olarak bu. Yani 3 tane denklem görüyorum ve bana sorulana odaklanıyorum. Bana sorulan x artı k. X artı k'ya nasıl ulaşmalıyım? Hemen düşünüyorum. Y'ler ve z'ler gitmeli ki elimde x artı k kalmalı diyorum. Ve hemen diyorum ki hem z'nin hem y'nin ortak olarak bulunduğu bir ikinci denklemi kullanmalıyım. Onu eğer değiştirirsem z ve y'lerden kurtulurum diyorum. Yani bu sezgi dediğimiz şey aslında biraz bilgiyle, yani öğretmeninizden öğrendiğiniz bu bilgi, yani şu an ben size anlatıyorum. Diyorsunuz ki ya Merve Hoca böyle böyle anlatmıştı. İki bilinmeyenli, işte tek bilinmeyenli denklemlerin çözümünde şunu yapmalısınız, bunu yapmalısınız demişti. Tamam. Hemen ben de bunun üzerine birkaç soru çözeyim, birkaç test çözeyim. Acaba hangi soruda hangi yöntemi kullanıyorum? Bu üç bilinmeyenli denklemlerin belirli, sabit bir metodu yok. Dolayısıyla da burada sezgi dediğimiz şey aslında biraz daha mantıksal çıkarımlara da dayanıyor. Çünkü doğuştan siz böyle bir sezgiyle dünyaya gelmiyorsunuz, değil mi? Yani x artı k'ya x artı k'ya nasıl ulaşmanız gerektiği size doğuştan verilen bir bilgi değil. Dolayısıyla küfede belirli bilgilerin, belirli fikirlerin olması lazım. Sonra sizin onu işliyor olmanız lazım. Bu işleme süreci de tabii ki hem biraz çaba hem de biraz zamanlı olacak. Dolayısıyla hiç paniğe kapılmıyoruz. Eğer tam olarak oturmadıysa bile 3 bilinmeyen denklem çözümleri bir soru bankası daha, arkasından bir soru bankası ya da denemelerle ya da konuyla ilgili fasiküllerle zaten biz burada yeterince soru çözeceğiz. Bunların size yeteceğine eminim ama hala korkularınız varsa, hala kaygılarınız varsa üstüne bir iki kaynak daha çözerek sezgilerinizi kuvvetlendirebilirsiniz. Hadi o zaman soruyu tamamlayalım. Burada tüm denklemlerin yeni hallerini taraf tarafa toplamak istiyorum. Taraf tarafa topladığımda eksi z'yi gördüm, artı z'yi gördüm, gittiler. Eksi y'yi gördüm, artı y'yi gördüm, gittiler. Sonuç olarak elimde x kaldı yazıyorum. Sonuç olarak elimde eşitliğin soluna bakıyorum öncelikle. K kaldı, onu da yazıyorum. Artı k tabii ki. Eşitliğin sağına geçiyorum. Şu denklemi artık kullanmıyoruz. Kafanızı karıştırmasın. Eşitliğin sağında 7 var, eksi 2 var, eksi 4 var. Eksi 2 ile eksi 4 işaretleri aynı olduğu için önce onları işleme sokayım. İşaretleri aynıysa toplama yapılırdı. 4 ile 2'yi topladım 6. İkisinin işareti negatif olduğu için eksi 6. 7 ile de eksi 6'yı topladığımızda ne olacak? Şu ikisi yan yana görünce ne yapıyoruz? Eksi olur diyoruz. 7 eksi 6'dan 1 gelecek. X artı K'yı 1 olarak bulmuş olacağız. Bizden istenen de zaten oydu. X, Y, Z 11 olarak verilmiş. Bizden istenense 2 çarpı x artı 2 çarpı y artı 2 çarpı z. Aslında bu isteneni toparladığımızda 2 ortak çarpan parantezine almamız gerektiğini görürüz değil mi? 2 ortak çarpan parantezinde x kaldı birincisinden, Y kaldı ikincisinden ve Z kaldı üçüncüsünden. Aralardaki işaretler pozitif. Toplama işlemi olduğu için onları koyuyorum. Eşittir diyorum. Biz zaten soruda verilen bilgiye göre x, y, z toplamının 11 olduğunu biliyoruz. Bize sorulan ifadenin içerisinde de zaten x, y, z toplamı varmış. 11'i yazıyoruz buraya. 2 ile de 11'i çarptığımızda 22 gelir diyoruz. Evet, çok hızlı bir şekilde çok keyifli bir dersi bitirdik ve 3 bilinmeyen denklemlerin çözümünü öğrendik. Evet, bir sonraki dersimize sabırsızlıkla bekliyorum. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum.